Aras.
Evet patron.
Hazır mı her şey?
Her şey hazır.
Çocuklara söyle binsinler araca. Silahları almaya gideceğiz.
Tamam, tamamdır patron. Arkadaşlar araç bin. Gel patron. Tamam, her şey tamsa çıkabiliriz değil mi?
Çıkış yapın.
Tamam, çıkalım.
Silah almamız lazım. O sebepten mütevellit gideceğiz bakalım. Ama bizde depo yok.
Uzun zamandır görüşemiyorduk dedim. İşler nasıl gidiyor dedim.
İşler yolunda, insanlar kaypak. Kaypak insanların yanına fazla gelmiyorum. O yüzden şehirden uzağım.
En güzel, en güzel.
Silahları alalım bakalım.
Alalım ya. Lazımdı zaten bayağıdır da. Araç için.
Selamünaleyküm.
Araç, araç başlarında bekleyin beyler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ve bir ziyaretimiz belli. Hiç konuyu uzatmanın bir manası yok bence.
Ha, evet evet. Teslim alacak aracınız hazır mı?
Aracı boş ver de bizim alacağımız miktarı depo etmiyor.
Depo mu yetmiyor?
Aynen öyle.
Çözeriz.
Yani ben de çözeceğini düşündüm açıkçası. Ona göre hareket ettim.
Çözeriz ama bir sorun var.
Nedir o?
Ee, bir gün bekleyebilir sadece depoda.
Bana üç gün lazım.
Yani şu anlık bir günlük kapasite var. Çünkü yarın bir teslimat olacak. Depo dolu olacak sonuna kadar.
Ne kadarlık teslimat?
Yani sizin silahlara yer kalmayacak.
Araç başlarına geçelim.
Teslimatın ne kadarlık?
Yani bir depoyu fullleyecek kadar diyelim, anlarsın.
Ne dedin Aras?
O zamana kadar ben ayarlarım ya, önemli olmaz. Bir gün yeter bize.
Tamam, bir gün beklesin o zaman.
Tamam, sorun yoksa aracı çekin, silahları yüklesinler.
Kalanını sen istiflersin. Aras, aracı getirsinler buraya.
Aynen.
Aracı hallet.
Arka geri geri.
Sana doğru senin yanına çekin.
Aynen, yüzü bu tarafa doğru.
Orasının yanına doğru alsınlar.
Yani yanlış olmasın, size güvenmesem depomu vermem.
Gel şöyle. Gel şöyle, dikkat et gel.
Yok, ver verme.
Tamam. Ver verme. İyi öyle, iyi öyle.
Günün sonunda silah satan sensin, alan benim.
Bak şuraya.
Gel.
Doğrusunun arkası.
Gel gel.
Yani kazanılacak olan benim. Çekilelim, araç geliyor.
Duruma göre değişir.
Abi çekilin de geç. Tamam. Kal öyle kal.
Yeter.
Tamamdır.
Dorse'deki emanetleri yükleyin siz.
Hadi beyler.
Zaten hep sizin.
Paranın yarısını arkadaşa verin. Kalanını da depoya indirirken veririz.
Tamam. Para çant Yasin, para çantasını al gel arabadan.
Hemen.
Hala aynı kalite değil mi?
Hanginize
Yani kaliteyi sorman çok ayıp oldu. Gücendim valla.
Yok canım, gücenecek bir şey yok. Gecesinde düşman öldüreceğiz bunlarla.
Yani benim bozuk mal sattı nerede görülmüş?
Buyur patron.
İnsanlar bozuk Faruk. Mallar bozuk değil.
Bura tamam, koyduk hepsini.
Tamam mı çocuklar?
Burası tamam.
Kime teslim edelim parayı?
Cengizhan, parayı al bakalım.
Yok.
Size güvenimiz sonsuz ama parayı saymakta bir sakınca var mı?
Sakınca yok, dediğim gibi insanlar bozuk. Herkesten her şeyi bekle Faruk. O devirdeyiz.
Evet evet.
Sayıp geliyorum. Gerekli ödeme yapıldı.
Bu yokluğumda şehirde çok zıplayan elemanlar varmış. Olmayan şeyler olduğu gibi ortaya lanse ediyormuş. Kulağına bir şeyler geldi mi?
Yok ya, ben sadece ticaretime bakarım.
Anladım. Böyle benim arkamdan sana farklı konuşan insanlar olursa haberim olsun Faruk.
Evet.
Yıllardır ticaretimiz var.
Estağfurullah estağfurullah. Bildiririm tabii ki de.
Gözün var olsun. Artık gözü kararttık. Bir depo silah alıyoruz senden. Ne olduğunu az çok anlamışsın.
Evet evet anlıyorum.
Şehirde çok büyük kan dökülecek.
Yani kanı döken bir nevi bir oluyor sonuçta.
Sen paranı alıyorsun, kanı biz döküyoruz Faruk. Sen akşam paranla viskini içeceksin. Biz kan dökeceğiz.
<laughs> Ne yaptın Cengizhan? Sayın mı?
Para tamam efendim.
Tamam, biz çıkış yapalım. Arkadaşlara depoya kadar yol gösterelim.
Hı hı. Tamamdır.
Yiğit Bey, depo başka bir yerde.
Nasıl değil mi?
Yok hayır, burası değil. Güvenli bir yere götüreceğiz.
Tamam gidelim. Aras çocuklara söyle.
Tamam.
Ayarlansınlar.
Buyurun.
Araçlara geçiş yapın. Yasin camları kapat bakayım. Ne diyorsun bu işe patron?
Günün sonunda eleman her şeyi kendisi yaptığını sanıyor. Kuruldum biraz. Ama bilmiyorum, bakacağız.
En arkaya git sen.
Bunların depoya da pek güven vermedi bana ya.
Kime güvenebiliriz?
Patron ben bir tane hızlısından depo çözerim yarına ya.
Yarın ne güzel bir depo çöz. Depoya da harici bir patlayıcı yerleştir.
Tamamdır patron, o iş bende.
Silah arabası geride kaldı galiba.
Ozanlara söyle silah arabasını bizim mekana götürsünler. Biz bize yeteriz. Telsiz geç.
Tamamdır. Ozan sesim geliyor mu? Anlaşıldı anlaşıldı. Silah arabası depoya götürülecek, haberiniz olsun. Dönsün silah arabası.
Silah arabası dönsün. Anladım.
Yutacaksa bugün olsun. Bizi bir tek görsünler bakalım.
Biz takibe devam mı patron?
Devam devam.
Devam et. Tamam patron. Silah, silah arabası halledildi.
Güzel.
Araçların yanında bekle.
Timo sen az geri çekil bakayım şuradan. Diğer aracın yanına geç.
Evet. Ark. Nerede bizim güzellikler?
Şu sağ tarafta bulabilirsiniz.
Biz mi alalım? Veya bizim bakalım nasıl yapalım?
Siz aracı içeriken orada kalsın bir gün.
Hı hı.
Yarın zaten alırsınız aracınızı.
İyi tamam. Aras çocuklara söyle aracı park etsinler. Kontağı da versinler Cengiz'e.
Tamamdır hadi.
Yarın güzellikleri alırız buradan.
Yusuf.
Efendim.
Arabayı içerideki depoya götür.
Hallederim patron. Hallederim.
Var mı emniyette adamın?
Ta tamamdır.
Var var.
Bir buralara ayık olsunlar. Geldiğimizde tüfeğe düşmeyelim.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Benim bölgemde sorun yaşamazsınız.
İyi tamam bakalım. Senin bölgense sorun yaşamayacağız. Tamam bizlik bu kadar o zaman. Para senin, mal bizim. Yarın geri kalanı hallederiz. Çocuklarla haber yollarım.
Tamamdır, sıkıntı yok. Araç zaten burada. Parayı ne zaman getirirse teslim alırsınız.
Sorun yok. Bitcoin olarak ödeme geçilecek hesabına. Bitcoin.
Beklemedeyim.
İyi tamamdır. Arası arabalara.
Tamam.
Bu patron.
Gel gel.
Ayar oldum.
Patron oraya bırakılan arabanın içi boş, haberin olsun.
Tamam sorun yok. Onlar halledecek. Azıcık götlerine güveniyorlarsa hallederler.
Halledemezlerse zaten kendileri bilir.
Mekana mı geçiyoruz?
Geç bakalım bir mekanı. Bunların gezindikleri yerlerden bir geç ama bir göreyim bakayım.
Mekanda.
Tam tutuyor mu mekanını? Düne kadar kan görünce bayılan çocuk benim mekanımda, benim bölgemde sorun olmaz diyor. Bunun bağırsaklarını söküp evinin kapısına kendi bokuyla ismini yazdıracak bana.
Şuradan bir çıkıp bakalım mı isterseniz patron?
Hayır hayır. Burası değil bak, git ileri düz git.
Anlaşıldı.
Buradan sola dön, o yola bak. Düz git. Yolun sonundan bak buraya. Devam et. Gir buradan içeri. Normalde bunların pineklediği yerler buralar.
Üretimleri burada yapıyorlar ha.
Büyük ihtimalle.
Sen çocuklarla konuş, deleri burayı bir izlesinler.
Tamamdır patron. Mekana gittiğimiz zaman hepsiyle konuşurum ben.
Tamam. Bir mekana şimdilik.
Mekana sürüyor.
Anlaşıldı.
Bir bakalım gençler. Devamında ne olacak göreceğiz hep beraber. Daha ben de bilmiyorum. Sizle birlikte öğreneceğiz diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.